Kedilerin birçok hastalığın tedavinde yardımcı oldukları ortaya çıktı. Kemik rahatsızlığı, stres, tansiyon, kalp krizi ve nefes darlığı gibi hastalıklar mırr terapiyle bakın nasıl tedavi ediliyor.
Lokum, bu da badem. Ağzıma tat geldi bunlarla.
Pencere önü, kapı arkası, koltuk altı. Evlerin sevimli yaramazlarının en keyifli mekanları.
Sabahları özellikle öperek uyandırır. En güzel tarafı da o.
Kediler tüm isteklerini tek bir sesle anlatırlar.
Herkes dost.
İşte o ses dertlerin dermanı, hastalıkların ilacı.
Kediler anladı.
Mırlamanın iyileştirici etkisi sağlığımızı önemli ölçüde etkiliyor.
Çünkü kediler mırlarken dalga boyunda e, e, sesler çıkartıyorlar. Bu e, sesler e, bir takım cihazlarla e, taklit edildi ve o dalga boyundaki sesler insanlara e, uygulandığında e, bunun kemikleri ve eklemleri iyileştirdiği görüldü.
Yani insanın huzursuz olduğu, rahatsız olduğu zamanı biliyor. Sizi rahatlatıyor, masaj yapıyor.
Evimizin doktoru olan minik hayvanlar nefes darlığından tansiyona, kalp krizinden kemik rahatsızlıklarına kadar birçok hastalığa iyi geliyor.
Stres atıyorsun en azından. Genç kalıyorsun, yakışıklı kalıyorsun, güzel <laughs> kalıyorsun.
Kedi olduğu zaman hareket halindesiniz. Yani köşede köşe yastığı olmuyorsunuz bir. Cennette gibisin onlarla. Yani en güzel aşklardan biri.
Kedilerin sağlık açısından tek olumsuz tarafı ise dökülen tüyleri. Kedi besleyenlerin özellikle çocuklar için bu tüylere karşı önlem alması tavsiye ediliyor.
Dünyadan enstantaneler var. Sıra